Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Ada Masalı dizisinin yeni bölüm tanıtımı yayınlandı. Dizinin 13. bölümünde yaptıkları plan sonucu ayrıldıkları haberini yayan Haziran ve Poyraz adadakilere yakalanmamak için elinden geleni yaparlar. Kırlangıç Adası sakinleri ise bu haberle sarsılır. Haziran için gelen görücü Poyraz'ı deliye döndürürken tanıtımda bu anları izleyenlere komik dakikalar yaşatacağı sinyallerini veriyor. Alper'in Biricik yerine Melisa'nın gözlerine bakarak seni seviyorum demesi bu aşk üçgeninin akıbeti konusunda kafaları karıştırır. Olaylar karşısında aşklarını gizlice yaşamaya başlayan Haziran ve Poyraz bağı gittikçe kuvvetlenir. Ada Masalı dizisinin 13. bölümü Salı günü Star TV ekranlarında yayınlanacak arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Şimdilikse benden bu kadar olsun.